Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Brawl Stars'ta bugüne kadar hiç yapılmamış bir şey yapacağız. Bir komple sezonu tek seferde açacağız arkadaşlar. Komple sezonu tek seferde açacağız. Şunları bizim mıstık açmış, benim haberim yokken ama son anda öğrendim abi. Ne yaptığını öğrendim ve elinden aldım. Bazı şeyleri almış ama kasalar duruyor. Bakalım bakın komple sezonu bitirdim. Onu da göstereyim. Colette'imiz falan var. Şu Colette şeyleri var. Alttan da büyük kutu var. Totalde toplam ödülüm 110 tane. Ya birkaçını çıkarsak nereden baksak 90-95 kutu falan. Hiç açmadık. 95 kutu olmasa da 85, 75'in üstü kesin açacağız da. 75'in üstü kesin açacağız. O yüzden şöyle bir şey yapayım diyorum. Bugün nelerimiz var? İlk başta olmayan karakterlerimize bakalım. Bizdeki olmayan karakterler arkadaşlar. Şu an 9 karakter yok. Biri Colette, 8 karakter yok. Abi şöyle göstereyim. Colette'le birlikte 8 Colette saymıyorum çünkü alacağım. 8 şey yok. Adını siz getirin, karakter yok. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şu Brawl Pass ödüllerinden Colette'i alayım. Şimdi çok fazla şey çıkacak ya. Şuradan Colette'i alalım. Arkadaşlar Colette'imiz olsun. Sonra şu Colette'in kostümünü de alalım. Hani, gerçi kostüm önemli değil ya o kadar. Kostüm olsa da olur, olmasa da olur. Şimdi abi şuradaki 500'lükleri Colette'e verelim. 500'lükleri Colette'e verelim çünkü çok fazla ona şey çıkmasını istemiyorum. Daha çok karakter çıksın abi. Daha çok karakter çıksın. Bizim için önemli olan karakter. Şuradaki 500'ü de Colette'e ver abi. Colette'imiz neredeydi? Kötü Colette, pis Colette. Al bakalım. Evet, şimdi buna 1000 verdik. Hatta ben tüm güç puanlarını dağıtayım mı ya? En düşükten en yukarı. Misal şu 200'ü de ver abi Colette'e. Colette'i hatta fullleyelim. Fullleyebilirsek, hepsiyle birlikte fullleyebilirsek Colette'i fullleyelim. 200 burada vardı. Tüm güç puanlarını toplayalım. Ondan sonra kasa açmaya başlayalım. Ver abi şunu da. Bugün en aşağı 2 tane karakter Colette'le birlikte 3 karakter çıkaracağıma inanıyorum. Abi şu an Colette hala almaya devam ediyor. Acaba kaça kadar alacak biliyor musunuz? Benim hiçbir bilgim yok bu konuda. Şunu da verirsek. Neredesin Colette? Al bakalım Colette. Şu an ben karakter olarak yalnızca Colette fullendi. Arkadaşlar Colette'i fullledik. Colette'i istediğimizden artırabiliriz. O zaman abi şu eksiklere yavaş yavaş ver ya. Şu güç puanlarını ne kadar çok güç puanı çıkarırsam, dağıtırsam o kadar iyi olacak. Çünkü şeylerden, kasalardan güç puanı çok çıkmasını istemiyorum gençler. Hatta bazı karakterleri yükseltmedim bile. Buradaki güç puanı almış bizim mıstık. Altını almış. Arada mıstık götürmüş ama kasaları açmamış değil mi? Kasaları ellememiş.
Yok abi, kasalarım duruyor. Şimdi ben yavaştan baştaki şeylerden, hatta şöyle yapayım mı? İlk savaş kutularından başlayayım. Savaş kutularından sonra şey yapalım. Büyük kutular. Büyük kutulardan sonra mega kutulara geçelim. Bakalım şimdilik ben karakter çıkana kadar, daha doğrusu çıkmazsa da şu küçük kutuları bitireyim. Büyük kutularla mega kutularda sizlerle tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bunlardan bir şey çıkacağını sanmıyorum. Savaş kutularından bir şey çıkacağını sanmıyorum ama yine de açmazsak olmaz. Savaş kutuları git abi. Çünkü ne kadar kutu açarsak dediğim gibi güç puanı veriyoruz ya. Onlar bizi rahatlatacak. Benim şurada bir tane şey gördüm. Hemen onu almak istiyorum. Gözden kaçırdık abi. Bunu da bulaver. Bul da iyi oldu ha. Bul. Hemen hemen bul da fullenecek. Abi hemen hemen bul da fullenecek. Şimdi savaş kutusu. Oğlum bayağı da küçük savaş kutular varmış. O kadar para veriyoruz. Savaş kutularını mı veriyorduk biz ya? Abi sen de geç, sen de geç. Savaş kutularından sonra levelimiz 43'e açtık. 70'e kadar ki bu. Savaş kutularından bir de şey çıkarıyormuşuz. Komedi olur. Karakter. Neden olmasın abi? Ücretsizden çıkaranı gördüm ben. Harbi ücretsiz savaş kutusundan karakter çıkaranı gördüm. Bize öyle bir şans olur mu? İhtimal dahilinde. Yani erkenden çıkarırsak. Kaçma, gel buraya. Seni sana vereyim de. Çünkü onun 500 az kaldı. Gerçi verebilirim. Onu da verebilirim. Şu an şeyimiz bitti. Büyük kutular. En sonlardan başlayalım. Deme be. Aksesuar. İlk büyük kutudan aksesuarı çıkardık. Çok fazla aksesuar kalmadı. Çünkü dediğim gibi karakterleri artık 7. seviyeye çıkarmıyorum. Eski çıkardıklarım var. Abi ilk başta şu şeyleri, savaşçıları tamamlayalım. Savaşçıları tamamlayalım arkadaşlar. Ondan sonra şimdi şuradan yavaştan geriden doğru gidelim abi ya. Geriden doğru gidelim. Megaları bırakacağım. Dediğim gibi megalar kalsın. Büyük kutuları açıyorum. Megaları en sona bırakacağım. Megalardan ümitliyim. Megalardan ümitliyim arkadaşlar. Bugün en aşağı bak. En aşağı diyorum. En aşağı iki karakter. Colette hariç. Colette hariç iki karakter bekliyorum. Artık çıksın ya bir efsanemiz. Aa var, bir efsanem var.
Çıkarmıştım ya. Ne çıkarmıştım? Bir efsane çıkarmıştım. Kafa yok abi. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Hızlı bir şekilde al şunu da. Mega bekle sen. Senin zamanın değil. Yalnız böyle hepsini biriktirip bir ay sonunda açmak da güzel ha. Aslında ay sonunda otomatik geliyor. Otomatikte bıraksak kendine daha mı iyi gelir? Neden olmasın? Aslında onu da deneyebiliriz. Otomatikte ne geliyor acaba? Abi ver şunu da. Yapma lan. Yalnızca aksesuar çıktı şimdiye kadar. Ben inanın şimdi bir karakter bekliyordum. Çünkü kendi psikolojimi ona hazırlamıştım yani. Allah Allah. Hadi oğlum. Şunu da al. Bu arada bakmadan öyle gidiyorum ama. Yok abi, iki karakter aksesuar. İkinci aksesuar çıktı. Yani biz karakter beklerken aksesuar çıkıyor. Neyse. Bunlardan çıksın. Bunlardan çıksın, dediğim gibi asıl şeyim benim mega kutular. Gençler son büyük kutum çıkmadı. Büyük kutulardan iki tane aksesuar çıkardık. Sıra geldi mega kutulara. Mega kutu. İlk mega kutumuzu açalım abi. 5. Çıkmadı. İlk çıkmadı. Ama dediğim gibi mega kutulardan... Oğlum niye böyle gidiyor? Tamam lan hadi senin isteğine göre gidelim. Yine 5.
Seni istemiyorum. Ver abi. 6. 6. Karakter. Kesin karakter ya. Sprout. Abi güzel, gizemli. Karakter 1. Şeyi saymıyorum. Karakter 1 oldu. Gençler. 6. Ne diyorsunuz? Geliyor mu? Geldi. Gene. Karakter 2. Dediğim gibi. En aşağı 2 karakter. Colette'le 3 karakter diyordum. Oldu arkadaşlar. Ama daha bitmedi. Neden 3 ve 4 olmasın? Neden 3 ve 4 olmasın gençlik? 5. Hadi oğlum. Geliyor musun? 5. Olmadı. Dur. 2. Bitti mi lan? Bura bitmiş. Yukarı. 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 Daha yukarıda var. Yukarıda. En başa geçer misin? 18'den önce yok mu? Oha. Oğlum biz parayı boşa veriyoruz o zaman. Karakter için para veriyoruz ya. Ne geliyor? 5. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. 34. 5. 48. Bu da 5. Neyse iki karakter çıkardık ya. Dediğim gibi iki karakter çıktı. Colette'la 3. Sanırım son mega kutu değil mi? Sanırım son mega kutu arkadaşlar. 5. Bir aylık total sezondan, sezon ödüllerinden abi iki karakter Colette'le şeyin sezonun verdiğiyle 3 karakter, 2 de şey çıkardık. Evet gençler, 3 karakter Gene, Sprout, Colette. Buna istinaden hani kutuları bir ay boyunca biriktirip açmak mı yoksa tek tek mi açmak mantıklı? Siz karar verin. Ben size yalnızca gösterdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.